Arkadaşlar merhaba. Bizimkiler bugün çukuru kazmış gene bakın. Güneşin tadını çıkarıyor. Bu da buraya dev gibi bir çukur kazmıştı. Bunu koydum. Aferin benim kızım. Uyandın mı? Biraz sonra bizimkiler gelecek. Bunlar bayağıdır onları görmüyor. Yavuz'u falan. Annemi, ablamı. Girdiklerinde salacağım bunları. Ne tepki verecekler acaba? Bayağıdır görmüyorlar. Oh. Bugün hava çok güzel. Güneşli. Hepsi yatıyor bak. Tavuklar, ördekler, köpekler. Alın size ekmek. <laughs> Hiç doymaz mı arkadaş bunlar ya? Şu ördekler de suları leş gibi yapıyor. Havuz yapacağım buraya ördeklere. Havuzlarını getireceğim buraya, kuracağım havuzları. Alıştılar da yine de mutsuzlar su olmayınca. Onların mutsuzluğundan ziyade bir de hayvanlar suda yaşayan hayvan ya. Susuz olmaz. Benim de içim rahat etmiyor. Diğer bahçede havuzdalardı. Al al al. Kavga etmeyin al. Al şu tavuğu çok seviyorum ya. Baykuşa benziyor yani şu. Al bakayım. Ekmeği de atıyoruz böyle ama. Şimdi videoyu kapatıyorum. Geldiklerinde açacağım tekrar. Bakalım köpekler ne tepki verecek. Gördüler. Arabayı sokmuyorsunuz mu? Kalsın zaten araba araba geçmiyor.
Anne arabanın anahtarını çeker misin? Anne anahtar.
İçeri girin de salayım şunları.
Gel gel buraya gel. Buraya.
Bekle. Dur. Dur dur dur. Dur kızım. Dur tamam dur. Dur. Dur dur dur. Şuraya dur. Gel seni de açayım gel.
Ay ay. Ay canım.
Koş abine koş, abine Yavuz'a koş. Anam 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 anam.
Ay ay.
Hey canlarım benim.
Annem gel, gel anne.
Anam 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 anam.
Gel kızım.
Çok özlediniz bizi, çok özlediniz.
Oh, aferin kızıma.
Abine koş, abine, abine.
Aferin kızım.
Oy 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 oy. Yerim ben sizi, yerim yerim.
Gel kızım. Gel anne.
Yerim.
Oh, aferin sana.
Ay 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 ay. Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Gel acıttı. Gel gel gel.
Allah'ım benim kara kızım. Gel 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 gel.
<laughs> Kızım.
Oy oy gel gel gel. Dinam gel Dinam gel gel gel.
Gel buraya.
Elimi ısırmayı özledin mi?
Gel. Gel kızım.
Sarıl abisi, sarıl Yavuz.
Gel.
Oy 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 oy.
Annenin o dana olmuş, dana olmuş.
Şımarıklar.
Ay.
Büyümüş mü Yavuz?
Evet.
Oy oy aman aman. Sen ne yapıyorsun?
Gel gel kızım gel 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 gel.
Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun?
Aferin kızıma.
Sen ne yapıyorsun?
Gel gel.
Ha? Seni gidi şaşkın. Seni gidi şaşkın.
Bak bak hanginizi atlayacağını şaşırdılar ha.
Gel buraya.
Evet.
Buraya. Aferin sana. Buraya.
Ay.
Buraya. Buraya.
Ay düştü.
Buraya. Buraya.
Uy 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 uy.
Ne kadar?
Şaşırdı şaşırdı.
Gel. Gel. Buraya atla. Buraya.
Bir şey bulacak, getirecek, al diyecek sana.
Topu, topu getirecek bana. Oynayalım diyecek. Gel. Gel kızım. Atla. Atla yavrum. Sırtını ağrıyor.
Hoppala kızıma.
O bir şey söyleyeceğim. Ayağı sekiyor çocuğun. Bir şey mi oldu ya? Gel kızım. Gel. Ne oldu ayağına? Ne oldu? Ne oldu ayağına? Ver bakalım. Bir şey mi battı ayağına? Ne oldu?
Arkanda kaka var, basma da.
Oo, seni yerim.
Annem dana.
Seni yerim.
Dayı bu dana.
Canım kuzum, canım kuzum.
Büyümüş mü?
Ha.
Aferin size. Aferin size. Ne? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Ayağına ne olmuş Mert?
Bilmiyorum.
Bir şey oldu, şimdi oldu. Gel bakalım. Gel Freya. Gel. Gel kızım. Gel, ne oldu ayağına? Dur. Dur. Dur.
Ay
Sol ayağına mı?
Dur.
inanmıyorum. Çiçeklerimin güzelliğine bak. Aman yarabbim. Allah'ım.
Güzeldi ya. Bir şey batmıştı herhalde. Bir şey battı herhalde.
Çiçeklerimi de çeker misin?
Ne oldu annem ayağına, gel.
Anneanne gel gel. Ya Rabbim ne kadar güzel olmuşlar.
Gel bakayım ayağına, gel.
Gel şuradan bir geç, ormandan geç.
Gel.
Mis kokuyor, mis mis.
Gel gel şu ormandan bir geç.
Onun ayağına bir şey battı galiba da dün de
Bir şey battı.
Gözleri ne
Bir
öyle yapıyordu ya.
kadar güzel, ne kadar güzel.
şey battı. Gel bakalım. Otur kızım. Otur. Gel annem ayağa.
Ay. Ama fotoğraf çekelim gel.
Dur Cina. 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 Cina usludur kızım.
Gel, gel. Oy yerim.
Kızım.
Ne oldu kızım?
Hop kızıma, hop kızıma.
Annem. Ne oldu canım? Ne oldu canım?
Kızıma benim.
Ne oldu canım? Ne oldu benim canıma?
Kızıma benim.
Aa.
Hı? Ne oluyor ya?
Ay, çiçeklerimize sarıl oğlum, sarıl sarıl sarıl.
Ne oluyor? Ne acıyor? Ha, ne oldu, hemen kıskandın mı?
Mis mis mis.
Hemen kıskandın mı?
Bunlar da sarıl sarılar akacak.
Allah! <laughs> Sizi şaşkınlar.
Aa, anneanne şunlara bak şunlara.
Evet mis mis. Ay.
Ne oldu ayağına Freya?
Bayıldım bayıldım.
Ne oldu ayağına? Gel, ne oldu?
Çiçeklerim devrilmiş.
Ne oluyor?
Beyazlar açmış.
Gel, gel. Seni yerim. Anne boyunda bir kız.
İyi oldu, şımaracak birilerini arıyorlardı.
Anne boyunda bir kız. Ha? Anne boyunda bir kız bu. Seni yerim.
Cina.
Ay Yavuz güzelliğini.
Gel beni yemi deli misin sen beni al.
Canım. Canım kızım. Bakalım ayağına ne oldu
Ay bu ikisi de
Saçımı
Freya?
güzel.
saçımı saçımı.
Hem bordo hem sarı, turuncu.
Ne oldu kızım ayağına?
Deden kaldı orada deden.
Geçen diken batmıştı. Öyle bir şey mi oldu acaba?
Ayağına bir şey batmış hayvanın oğlum, baksana.
Ya şey yapalım şu.